Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Kartagiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlerle birlikte kader oyunu oynuyoruz ve hazırsanız başlayalım mı? Videomuz başlasın arkadaşlar. Şimdi birlikte yaşayan ve romantik ilişkilerden uzak iki arkadaşın hayatları çok yakında değişecek. Değişime ayak uydurmaya çalışırken geçmişleriyle karşı karşıya kalacaklarmış.
Başlayalım bakalım.
Hoş geldin diyor. Bakalım neler olacak. Bu ilk hikayem. Umarım keyif alırsın. Hikayenin bir ana teması yok. Her şeyden biraz var. Bu bir yetişkin hikayesi. O yüzden küçük yaştaki oyunculara önermiyorum. Küçükler bir gizli gizli izleyebilirsin. Küçük olduğunuzu çaktırmadan. Hikayede herhangi bir sorunla karşılaşırsan bana ulaşabilirsin demiş. Tamam. Uyandık. Bu ben miyim? Saat on iki olmuş. on ikiye kadar niye uyuyorsun Mira? Hemen çıkmazsam yetişemeyeceğim. Nereye gidiyoruz bakalım? Sen kimsin? Evimde biri mi var? Yaren'in arkadaşıyım. Ben de tam çık. Üstün niye çıplak kanka senin? Çok iyi olur. Adı Yağmur bu arada. Evet git yani çık. Yağmur kalk işe gidiyorum ben dedim. Yağmur eve erkek arkadaşını getirmiş. Geç kaldım zaten. Hadi kalk sen de geç kalma diyorum Yağmur'a. Çocuk gitti mi? Gitti. Aşkım niye söylemiyorsun baştan gitti diye, hemen kalkayım. Çocuğun gitmesini ve uzun bir geceydi galiba. Bu ne ya? Bu nasıl bir oyun? Uzun ve berbat mı? Memnun kalmadın mı? Çok geç kaldım. Çıkıyorum artık, araşırız. Yağmur niye böyle şeyler yapıyorsun? Niye benim evime bir erkek getiriyorsun Yağmur? İşe geldik. Geç kaldın diyor. Şey Mehmet Bey, uyuyakalmışım diyeyim. Uyuyakalmışım diyeceğim. Bir daha tekrarlanmasın dedi. Ya uykum olduğunu söyleyeyim buna da. Ama gerçekten uyuyakaldım. Gerçeği söyledim bu arada, yalan söylemedim. Dün gece biraz yürüyelim dedin, yürüyoruz, dinliyorum. Ne içtin sen, küp gibi sarhoş olmuşsun. Biraz daha kafamı toplamam lazım. Mira yeter mi? Beni öptü. Ne yapıyorsun sen ya diye kızıyorum. Ya ne yapıyorsun ya? Ben seni seviyorum Mira mı? Seviyorsan seviyorum da niye direkt öpüyorsun? Seni çok seviyorum diyor. Arkadaşlar inanayım mı? Bence sen çok içmişsin, hayal kuruyorsun dedim. Bir daha sakın dedim. Beni öptü ve kalçama elledi, gördünüz mü? Umarım hatırlam. Bence hatırlamıyor şu an. Soru sorma diyeceğim. Yarın izinliyim. Akşam gel bara gidelim. Ben de çocuğa yürüyorum he. Yağmur da gelir. Tamam bana uyar dedi. E bara mı gidiyoruz? Gençler nereye? Söylesek mi? Dışarı. Sen git Davut. Mira sana daha sonra katılır. Sayım var bugün. Hem geç gelmeyi telafi eder belki. Bu adam bilerek yapıyor. Arkadaşlar tamam araşırız dedi ve gitti. Gitme ya. Beni bu adamla tek bırakma, korkuyorum. Yandık. Ben bu adamdan bir korktum. Davut'un muhabbeti sarmıyor. Benim muhabbetim için mi aldın? Benim gibi biriyle akşam geçirmek lütuf mu? Ya ne kadar kendini beğenmiş bir insan ya bu Mehmet. Çok mütevazısın diyorum. Mesai saatleri dışındayız. Bana bey diye hitap etmene gerek yok. Ya resmen yavşıyor bana. Sadece yirmi dokuz yaşındayım diyor. Mehmet desen yeterli Mira demiş. Ben sadece iş yapmak istiyorum. Benle konuşma.
Bir saattir iş yapıyoruz. İyi, çok şükür bir sıkıntı olmadı bir saattir. Ama yine bir terbiyesizlik yapacak. Evet Mira, artık özgürsün. Çok şükür. E nereye gidiyorsunuz demiş. E, pub var, oraya, orada takılıyoruz dedim. Ama benim eve gidip kıyafetimi değiştirmem lazım dedim. Ben seni bırakırım, bu saate kadar tuttum zaten dedi. Bilemedim ki kaçış yok gibi. Size zahmet vermek istemem. Ne zahmeti demiş. Evime bırakıyor. Ben bu adamdan niyeyse böyle bir tırstım. Gerçekten çok teşekkür ederim diyorum. Hadi git üstünü değiştir. Bara da ben bırakayım. Bu saatte taksi bulamazsın dedi. Yukarı gel o zaman. Burada bekleme. Adamı niye evine çağırıyorsun ya? Hemen geliyorum. Ama yani ya yapılacak şey mi bu ya? Gecenin saat birinde. Pembe şirin bir elbise mi giyeyim? Sarı dekolteli elbise mi giyeyim? Siyah deri elbise mi giyeyim? Crop ve şort mu? Dekolteli bir elbise giyeceğim. Kaşınıyorum ben de. Bunu mu seçsem diğerine de bak. Diğerine de bakayım. Hangisini seçmeliyim? Siyah deri elbise. Buna da bir bakalım. Aa, bu. Harika oldu, artık çıkabiliyor. Gerçekten çok güzel oldum bu arada. Bakalım beğenecek mi? Bak şimdi. Vay dedi. Gerçekten çok güzel olmuşsun. Gözlerim kamaştı. Bu akşam yeniden tanışıyor gibiyiz. Teşekkür ederim. Çok hoşsunuz diyorum hala. Resmi konuşuyorum. O halde çıkalım dedi. Önümde eğildi falan böyle bayağı. Mehmet birazcık bir yavşıyor gibi geldi ama tepkileri çok da kötü değil.
Bilmem nasıl biri.
Şimdi pub'a geldik. Umarım burada sarhoş olup yine saçma saçma şeyler yapamazsın. Arkadaşlarımı arıyorum. Öpüşüyorlar. Çocuk bizden hoşlandığını söylemişti. Bugün arkadaşımızı öpüyor. Ev arkadaşım hem de. Mehmet beni buradan götür diyorum. Ya Mehmet'le gecenin kalanı nasıl olacak? Mira'yı sarsacak olay ne? Cevaplar ikinci bölümde. Gerçekten birinci bölüm çok kötüydü. Ben ikinci bölümü çok merak ediyorum. Hemen şimdi videoya like attıysanız ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. İçim şişti. Gerçekten çok fena şeyler oluyor. Mehmet'le neler olacak çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Seni eve bırakayım demiş Mehmet. Eve gitmek istemiyorum, canım sıkkın diyorum. Tamam diyor. on beş dakika sonra neredeyiz? Otele mi gidiyoruz? Bir yere gidiyoruz. Şu an ben korkuyorum yine. Geldik. Nereye geldik? Neresi burası? Benim evime geldik. Kendi evine gitmek istemiyordun. Ben de seni benim evime getirdim diyor. Ama Mehmet ilk günden eve getirilmez. Mehmet tam olarak ne kadar zenginsin? Burası çok güzel. Küçük hanım, sadece küçük bir kafe işlettiğimi mi sanıyorsun gerçekten? Arkadaşlar iyi yere kafa kattık. Mehmet çok zengin. Hadi içeri girelim. Tamam Mehmet'le. Burası misafir odası. Bu gece burada yatarsın. Dolaptan bir şey giyer gelirsin. Üstümü değiştireceğim ben de. Barda buluşuruz demiş. Mehmet bayağı iyi davranıyor. Önce bir duş alayım, içki kokuyorum dedim. Şimdi duşa giriyorum. Ya milletin evinde niye böyle iç çamaşırıyla duşa giriyorsun sen de? Bakmayın, kapatın gözlerinizi. Bir de soyunmuşsun. Mehmet gelme. Mehmet bizi izliyor gibi geldi. Sanki bizi izliyor gibi geldi.
Yanlış mı gördüm? Kokteyl hazırlamış bize. Arkadaşlar kötü şeyler olacak. O kokteyli bence içme. Favorimdir. Hafif ve tatlı dedi. Tam tahmin ettiğim gibi dedi. Ve şu an bir kokteyl içiyorum. Çok içtik. Ya kızı çok sıcak oldu burası. İşte böyle güzel. Soyundum. Ben çocuğu öpüyorum. Ne yapıyorsun diyor. İstemiyor musun? Sarhoşsun. Evet. Havamdayım sadece diyor. Sarhoş değilim diyor. Biraz daha ısrar et bakalım mı? Mehmet de duygu şeyini tatmin ediyor. Bana nasıl baktığını görüyorum Mehmet. İstemiyor musun? Ben öyle bir şey demedim. Ben istiyorum. İşte şimdi elime düştün. Ya! Bir şey söyleyeceğim. Çok kötü şeyler oldu. Açmıyor mu mu? Açmıyor. En son Mehmet'le birlikteydi. Onu arayayım. Sen bizi aldattın. Niye arıyorsun ki? Yatakta yatıyorum Mehmet. Umarım bir şey yapmaz. Ve sadece iç çamaşırı var üstümde arkadaşlar. Harikasın bebek. Bana çok para kazandıracak. Arkadaşlar bu yedik. Mehmet bizi sevdiği için bizle birlikte değil. Gizli gizli fotoğraflarımı çekiyor uyurken. Ya arkadaşlar ben bittim. Alo Burak'cığım nasılsın? İyi. Nereden aradığımı biliyorsun. İkinci bölümün sonuna geldik ve yüz bin T L fiyat verdi adama. Üçüncü bölüme hazır mısınız? Üçüncü bölümü oynamamı istiyorsanız şimdi video like atın. Bekliyorum herkesin like atmasını. Ve kanala abone olun. Herkes kanala abone olduğuna göre üçüncü bölüme geçiyoruz. Of of. Sarılıp uyuyoruz hala ya. Ya kaç git artık kendi evine. Niye bu bilmediğin adamın yanında uyuyorsun ya? Gerçekten sinirlerim bozuldu. Bir kahve içsen kendine gelemezsin. Niye elin, evinde kalıyorsun? Çok korkunç bir odaya girdik. Ne oluyor? Ne oluyor? Mira çık. Kaç. Adamın evinde bura ne alaka? Bu adam bir şeyler çeviriyor. Ne yapıyorsun burada diye bana kızıyor bir de. Mutfağı arıyordum diyeyim. Kimin evinde mutfak üst katta Mira? Diyor. Ne bileyim iki artı bir evde oturuyorum ben. Gel mutfağa inelim, kahvaltı yaparız. Sonra seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ne konuşacak sizce? Ya üstüne bir şeyler giy ya. Git üstüne bir şeyler giy ya. Niye çıplak geziyorsun evde? Bu ne biçim oyun gerçekten? Yüzümü yıkayacağım. Kabus. Yağmur ne yapıyor? Kesin meraktan ölmüştür. Tost yaptım bir de kahve. Teşekkür ederim. Benle şu konuşacağını konuşsun evime gideceğim. Ara bence en azından nerede olduğunu söyle demiş. Arkadaşımı aradım. Neredesin? Dünden beri seni arıyoruz diyor. Ama sen beni aldattın. Bu akşam bir arkadaşımın evinde kostüm partisi var. Al işte. Sakın gitme. Eve dönüp dinlensem daha iyi. Götürecek bir partnerim yok. Yalnız gitmek istemiyorum. Kabul etme. Ya kabul etti ya. Arkadaşlar çok kötü şeyler olacak. İşe gitmiş galiba dedim. Arkadaşım evde yok. Ve kostüm partisi diye beni bir yere getirdi. Bakalım nereye geldik. Bakalım bir dedim. Peruk makyaj tamam. Ne giysek? Şeytan olayım ben. Ben şeytan olayım. Bugün bana kimse bir şey yapamasın. Yani. Beğenmedim. Diğerini deneyeceğim. Prenses olayım. Hepsini bir deneyeyim öyle karar vereyim. Prenses de çok cici cici oldu. Aa, vampir olayım mı? Vampir olayım. Vampiri hiç beğenmedim bu arada. Son olarak peri kızı olalım.
Evet. Evet. Aşırı güzel oldum. Ama şimdi Mehmet beni beğenecek, daha da peşimi bırakmayacak. Aslında bu kadar süslenmesem iyiydi. Göz kamaştırıyorsun. Senden etkilenmemek mümkün değil. Teşekkür ederim. Sen de katil olmuşsun sanırım. Ay sinirlerim bozuldu ya. üç saat uzak bir yere götürüyor beni, farkında mısınız? Çok kötü şeyler olacak gibi geliyor bana. Kostüm partisine geldik. Biri polis olmuş, biri gelin olmuş. Ben çok tatlı bir şey oldum. Bu katil oldu. Bakalım başımıza kostüm partisine neler gelecek. Arkadaşlarıma selam vereceğim dedi. Bekliyorum. Umarım bu adamın ne olduğunu birisi gelir bize söyler ve kurtuluruz. Seni ilk defa görüyorum. Biriyle birlikte mi geldin dedi. Evet, Mehmet Tuna ile geldi. Mehmet mi? İlginç. Neymiş o ilginç olan? Senin kadar güzel bir kızın onun gibi bir hirboylu olması. Birlikte değiliz, sadece partiye geldik. O zaman numaranı alabilirim demek oluyor bu dedi. Tabii olur. Numaramı verdim. Mira. Peki Mehmet gibi biriyle ne işin var Mira dedi. Yanlış anlama, düzgün birine benziyorsun. Onunla bir sorunun mu var dedim. Tanışıyor musunuz dedi. Eski bir hikaye dedi. Aslında biz anlatacak. Adam geldi. Ya git Sinan ya. Ya anlatsana, Mehmet geldi, anlatamayacak. Adam gibi konuş benimle diyor Sinan. Seni bir daha uyarmayacağım. Seninle tartışmayacağım Mehmet, buna değmezsin. Ya gitme Sinan, anlat ya. Sadece selam verdi diyeyim. Ne oluyoruz, kendine gel dedim. Kıskançlığın lüzumu yok. Peki tekin biri değildir o dedi Mehmet. Ondan yani kıskançlık yok. Sıkıldım ben, sana gidelim mi? Eve mi gitmek istiyorsun bu adamla? Evine gidiyorum adamın yine. Senin uyurken fotoğraflarını çekti bu adam ya. Yine ne karıştırıyorsun Mehmet dedi Sinan arkasından. Numaramı verdim. Umarım ulaşır. Ve üçüncü bölüm arkadaşlar, hazırsanız giriyoruz. Bakalım neler olacak. Evde ne yapacağını çok merak ediyorum. Üstümü değiştirip odaya geliyorum dedi Mira. Allah için git üstünü değiştir ama soyunma yani. Yine fotoğraflarını çekecek kızın ya. Üstümü çıkarırken fotoğraflarımı çekiyor. Sanırım gördüm. üç saat sonra. Heh, sarılıp güzel güzel uyuduk. Tamam. Şimdi kız kalktı ve evdeki gizemi çözmeye çalışacak. Bakalım sen neler çeviriyorsun. Telefonunu aldım, Sinan'ı arıyor. Selam, şey rahatsız ettim bu saat. Ya sen evine git, Sinan'ı arasana, numarası var. Niye adamın evinde kalıp Sinan'ı arıyorsun ya? Sinan şu an Mehmet'in evindeyim. Ne Mira, çabuk çık o evden. Mehmet bir şeyler karıştırıyor uzun zamandır demiş Sinan. Ya sen adamın evine niye geliyorsun? Biliyorum, ben de onun peşindeyim şu an. Sinan, bunları daha sonra konuşuruz. Mira bak anlamıyorsun. Demek buradasın dedi Mehmet. Mehmet dur. Gizli gizli Sinan şerefsiziyle konuşuyorsun demek. Numaralar da verilmiş. Annem gibisin aynı. Babam da onu boğarak öldürdü dedi. Mehmet dur, yapma ne olur diyorum. Ben çok o demek odalarımı merak ediyorsun. Gel seni çok güzel bir yere götüreceğim. Koşmaya baş. Polisi arıyorum ben.
Telefonumu almaz umarım. Ya telefonu elimden aldı ya. Düş önüme dedi bana ve beni bu karanlık odaya getirdi. Bakalım bu odada neler var. Kesin beni buraya hapsedecek. İçeri gir diyor. Mehmet sakin ol, konuşma. Beni buraya hapsedecek arkadaşlar. İşe ilk girdiğin günden beri aşığım sana. Ne yapıp edip seni elde etmeliydim. Seni boşuna mı müdür yaptım sanıyorsun? Altı yıllık çalışan dururken sen. Şimdi her şey mükemmel gidiyorken beni aldattın. Sana karşı duygusal bir şey hissetmiyorum kimseye karşı. Biz birbirimize benziyoruz Mira. Bütün hayatını araştırdım. Annesiz babasız olduğunu biliyorum. Şu anda seni elimden kurtaracak kimse olmadığını da. Sapık bırak beni dedim. Yalnızlık insanı delirtiyor Mira. Birkaç gün burada kal da delirmek nasıl bir şey öğren. Ya beni buraya kitleme ya. Gitme ya. Üşüyorum. Nasıl kurtulacağım? Mehmet birisi gelmiş. Merhaba, bu saatte rahatsız ediyorum. Yağmur geldi arkadaşım. Ya Mira'nın arkadaşı Yağmur'um ben diyor. Ne olur Yağmur duy sesimi, içerideyim. Mira'ya ulaşamıyorum. Bugün çok aradım açmadı. Dün en son sizleydi. Acaba haberiniz var mı? Nereden biliyorsun dün benle olduğunu? Geçen, geçen sizinle kaldığını biliyorum Mehmet Bey. Evde mi? Mira. Bağırma, içeri gel. Bak Yağmur'u da alacak içeri. Yağmur'u da yanıma alıyor. Yağmur gelme. Geç şuraya dedi. Yağmur'u da yanıma oturttu. Ver telefonu. Şu telefonu kapatayım. Şimdi ikinizi de öldürmem gerekecek. Ya niye öldürüyorsun bizi? Neler oluyor? Bu adam ne istiyor senden? Sen ve Davut'un yüzünden buradayım. Barda öpüştüğünüzü gördüm Yağmur. Sonra da buraya geldim. Bu adam sapık, kafayı bana takmış. Şimdi ikimizi de öldürecek dedim. Davut benden hoşlandığını söylemişti Yağmur. Ertesi günde ikinizi birlikte gördüm. Kızdım ve Mehmet'in evine geldim. Türlü şeylerle kandırdı beni. Tamamen yanlış anlamışsın diyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Mira nerede kaldı? Gelir birazdan. Ne alaka bardalar? Eyvah Davut dün geceki çocuk buraya bakıyor. Beni görünce tekrar yanıma gelecek. Çabuk öp beni, sevgilim sansın. Ne dün gecesi, ne çocuğu? Ne diyorsun? Vakit yok, öp beni. Bunların hepsi bir yanlış anlamadan mı başımıza geldi? Yanlış anlamışız her şeyi. Kurtulmamız lazım. Bu şerefsiz içeri girince bir şekilde oyalayıp birlikte saldıralım. Mehmet demek buradasın. Zaten başka nerede olacaktınız ki? Bence kavga ederim. Kavga ederim. Bırak bizi gidelim dedim. Delisin sen, kimseyi sevmeyeceksin. Önce kendini gebert pislik dedim. Silah çekti. Hayır. Biri onu vurdu. Tam şu an içeri biri girdi bizi kurtarmaya. Film gibi aşırı heyecanlı arkadaşlar. Beşinci bölümü çok merak ediyorum. Dördüncü bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Beşinci bölüm gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi çok sevdim. Hoşçakalın.